Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çok güzel bir kenar tığlama tekniği paylaşacağız sizlerle. Şöyle yüz gramda üç yüz metre bebe yünüm var. Ben e, kenar tığlamasını battaniye kenarına yapacağım. Daha öncesinde şöyle e, kenar kısmını sık iğne ile geçtiğimiz e, bir penye battaniyenin kenarına yapacağım. Fakat yapacağımız modeli aynı şekilde örgü battaniye kenarlarına, e, dekoratif ör-, örtülerin, işte, e, runner olabilir, koltuk şalı olabilir. E, bu tarz dekoratif örgülerin kenarına yapabilirsiniz. Onun dışında bebe örgülerinin kenarına, işte yelektir, hırkadır, e, atkı beredir, o tarz örgülerin kenarlarına yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde yetişkin örgülerinin kenarlarına yapabilirsiniz. Bu şekilde her alanda uygulanabilecek güzel bir kenar tığlama, e, modeli olacak arkadaşlar. E, hazırsak başlayalım. Anlatıma geçmeden evvel eğer ki kanalımıza abone değilseniz abone olup bizlere destek olursanız çok seviniriz diyelim ve hemen anlatıma geçelim. Başlayacağımız noktadan ipimizi sabitleyelim. Ben, e, bu aşamada yapacağım kenarda ara zincir boşluklarına batarak ilerleyeceğim. Siz de yapacağınız örgüye göre aradaki mesafeyi ayarlayarak, e, batış noktalarını belirleyebilirsiniz. Direkt örgünün üzerine de yapılabilir. Direkt kumaşın üzerine de yapılabilir. Farklı alanlarda kullanılabileceği için söylüyorum bunları. Herhangi bir alandan ben şöyle sabitledim. Sonrasında iki tane zincirimi çekiyorum. Zinciri çektikten sonra ipi üzerine aldım. Biraz ilerisine şöyle bir kutucuk diyeceğim. Ben şunları kutucuk olarak alayım. Siz ister ilmek olarak, isterseniz kumaş üzerine yapacaksanız hani belli aralıklarla yine böyle yarımşar santim düşünebilirsiniz. Onun dışında e, örgülerde de yine e, ilmek olur, trabzan olur. Yaptığınız örgü kenarına göre ayarlayabilirsiniz. İlmeği, ipi tığımın üzerine aldım. Bir ilmek ileriye, şöyle bir kutucuk ileriye batıyorum. Tığımda üç tane ipim var. bir, iki, üç defa da çıkardım. Şöyle minik bir üçgen oluştu. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. İpi üzerine aldım. Küçük üçgenin içinden tekrar bir ilmek çıkardım. Şimdi çok sıkmadan hafif uzattım ilmeğimi. İkisini birlikte, ikisini birlikte alarak bir trabzan yaptım, ikili trabzan. Tekrar ipi üzerine aldım. Yine boşluğa battım. İlmeği çıkardım.
İki ilmeği bir, iki ilmeği bir olacak şekilde alıp tekrar ipi üzerine alıp aynı işlemi tekrar ediyorum. üç defa aynı işlemi tekrarladım. Kenardaki zincirle birlikte dört tane trabzan görüntüsü var. Şimdi şu alt kısımda battığım kutucuğa bakıyorum hemen. Yanındakini boş bırakıp bir sonrakine batıyorum. Burada tekrar bir, iki tane zincirimi çektim. Bu iki zincir, şuradaki iki zincir. Yani şurada bir motifi tamamlamış olduk. İpi tekrar üzerine alıp bir sonraki kutucuktan ilmeğimi çıkarıyorum. bir, iki, üçlü trabzanımı yaptım. üç tane zincir çekiyorum. İpi tekrar üzerine aldım. Oluşturduğumuz üçgenin içerisinden ilmeğimi çıkardım. İkisini birlikte, ikisini birlikte olacak şekilde yine üç defa aynı işlemi tekrarlıyorum burada. Bir kutucuk atlıyorum. İkinci kutucuğa batıyorum. Bu aşamada eğer e, kenar tığlaması kasacak olursa aradaki mesafeyi azaltabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Benimki gayet muntazam görünüyor şu an için. Marullamaması ve kasmaması önemli ilerlerken ona göre aradaki mesafeyi kısaltıp e, ya da uzatabilirsiniz. Dediğim gibi elinizdeki örgünün duruşuna göre buradaki gidişatı, aradaki mesafeyi bir eksik bir fazla olarak ayarlayabilirsiniz. Şuradaki zincirimiz iki idi. üç çektim sanıyorum. Hemen üçlü trabzanımı tekrar yapıp üç tane zincir çekip minik üçgenin içerisine de üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Daha dolgun bir görüntü isterseniz şuradaki üç trabzan yerine dört hatta beş tane trabzana kadar yapabilirsiniz. Daha dolgun, daha gösterişli durabilir bu şekilde. Ben böyle ilerleyeceğim. Köşe noktalarda batışları fazla yapmak gerekebilir kasmaması için. Ya da aradaki mesafeleri işte ikinciye batıyorsak hemen bir sonrakine batmak gerekebilir. Dediğim gibi kasılma yapmaması adına böyle arada örerken ilerledikçe bakarsak muntazam bir şekilde ilerleyip tamamlayabiliriz arkadaşlar. Kontrollü gitmekte fayda var. Ben şimdi devam ediyorum.
Bu şekilde istediğimiz alana uygulayabileceğimiz güzel bir kenar tığ modeli. Kafanıza takılan ya da eksik bulduğunuz bir nokta varsa yorumlardan sorabilir ya da farklı fikirleriniz, düşünceleriniz ve görüşlerinizi de bizlere yine yorumlar kısmından iletebilirsiniz. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum şimdiden. Videolarımızın devamlılığı için beğenip yorumlarla desteklemeyi ihmal etmeyin. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.